Televizyonumuzda yayınlanan güncel programına konuk olan Yeniden Refah Partisi Denizli İl Başkanı Fevzi Yapıcı, pandemi döneminde Denizli ve ülke gündemini tüm ayrıntılarıyla değerlendirerek parti olarak çalışmalarından da bahsetti. Tüm İslam aleminin Ramazan'ını kutlayan ve Şehitler Haftası'nı değerlendiren Başkan Fevzi Yapıcı, bütün vatandaşlarımızın Ramazan ayını kutluyorum. Bu vatan için hayatlarını kaybeden şehitlerimizi de anıyoruz diye konuştu.
Vatandaşlarımızın Ramazan'ı, malum Ramazan ayındayız. Kutluyoruz. Ee, Rabbim inşallah hakkıyla e, yapmayı nasip eder, bu ayı geçirmeyi nasip eder. E, ayrıca on dört yirmi Nisan Şehitler Haftası, e, kesinlikle, kesinlikle bu vatan için gözünü kırpmadan canını feda eden şehitlerimizi minnetle anıyoruz.
Haftası. Evet, oldukça da önemli bir hafta bizim için. Hı hı, hı hı.
Ki mekanları cennettir inşallah. Ülkemizde hala terör belasıyla devam etme mücadele edilmektedir.
Evet.
Hatta daha yeni üstümüze füze at saldırısı yapıldı, şehit verdik.
Hı hı.
Ee, terör örgütleri yabancı istihbarat örgütlerinin güdümünde biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu işler hareket etmektedir. Ee, amaçları tek dünya devleti hala dillendiriliyor birçok yerde. Kimisi komple terörist diyor buna belki ama e, tek dünya devleti, e, tek dünya milleti oluşturmak istiyorlar.
Yaşanılan bu salgın sürecinde yaşanan ekonomik gelişmeler üzerine konuşan Başkan Yapıcı, ülkemizin çıkış yolu için kaynak paketlerimiz mevcut, yani çözümlerimiz var ifadelerini kullandı.
İzmi değil de borcun izmi olmuş. Kredi kartı dediğimiz zaman biz hani tıkır tıkır harcıyoruz ama kredi demek borç demektir. Borçlanmak demektir. Hı hı. E, bu şekilde ülkemizin e, çıkış yolu da borç ekonomisinden kurtulmaktır. Hı hı. E, bunu nasıl yapacağız? Kaynak paketimiz var. İşte on beş maddede ilk üç yıl yapım aşamaları, ondan sonra her yıl yüz yirmi beş milyar dolar minimum, yüz elli milyar dolara kadar da çıkabilir.
Evet.
Bizim bir şeyimiz var. Hani böyle kötü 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 öldük bittik mahvolduk. Bu lafların e, sadece bunları söyleyecek insanların psikolojisi zaten iyi değil.
Hı hı.
O anlamda e, sıkıntılarımız var. Ekonomimiz iyi değil, işlerimiz, psikolojimiz iyi değil ama çözüm var.